Hasan zeytinyağı ve defne yağını tartarak satan bir aktardan 9 litre zeytinyağı ve 8 litre defne yağı almıştır. Hasan 55 liraya aldığı sabun kimyasalını bu yağların tamamını kullanarak toplam 20 litre sıvı sabun elde etmiş. Daha sonra elde ettiği sıvı sabun her biri 200 mililitrelik kalıplara koyarak sabun kalıpları elde etmiştir. Buna göre Hasan sabun kalıplarının her birini kaç liraya mal etmiştir? Öncelikle maliyetini bulalım. Yağlar için 9 çarpı 25'ten 225 TL, 8 çarpı 40'tan 320 TL, toplamda 545 TL yağlara vermiştir. 55 TL kimyasallara verdiği için 600 TL benim maliyetim olmuştur. Kaç kalıp sabun elde etmiş onu bulalım. 200 mililitre 0,2 litredir. 20 bölü 0,2'den 100 kalıp sabun elde etmişiz. Her birinin maliyeti 600 bölü 100'den 6 TL'dir. Doğru cevap B. Defter ve kitaplar farklı yöntemlerle ciltlenmektedir. Yapıştırma, iple dikiş, tel ile zımbalama bu yöntemlerden bazılarıdır. Aşağıda zımbalama yöntemine ait bir örnek verilmiştir. Nihal 20 tane A4 kağıdı kullanarak yukarıdaki yöntemle defter yapıyor. Defter 1'den 80'e kadar numaralandırılıyor. 11 numaralı sayfa mürekkep döküldüğü için bu sayfayı yırtıyor. Sayfa ile aynı A4 kağıtta diğer parçada defterden çıkarılıyor. Buna göre defterden çıkan kağıttaki sayfa numarası aşağıdakilerden hangisidir? 1'den 80'e kadar numaralanıyorsa ilk sayfada birinci ve son sayfa 80. nedir? En alttaki yapraktadır. İkinci sayfa ve 79. sayfa yine bu son sayfadadır. Dikkat edecek olursak sayfalar toplamı 81'dir. Ben 11'i çıkartıyorsam karşısında 70 çıkar. 11'den sonra 12 neden? Sayfalar 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde gider. Yani bir yaprakta 1 ve 2 dediğimiz için tek yaprak önse çift sayısı arka yapraktır. 12'ye 69'dur. Aradığım sayfa numaraları 69'a 70. Doğru cevap C seçeneği.